Fenerbahçe önceden zaten kalbimde kazılıydı. Bir de ayrıyetten tarlaya kazımak istedim. Çok da güzel oldu. Kendi drone'um var, video çektim. Sosyal medyada paylaştım. Güzel tepkiler ve yorumlar geldi paylaştıktan sonra. Tabii Galatasaraylar hariç herkes güzel yorumlar yaptı. Başkanım Sayın Ali Koç aradı. İlk başta inanmamıştım. Sonradan inandım. Çok beğendiğini, çok güzel olduğunu söyledi. Yani bu stada davet etti. Ben de çok sevindim yani davet ettiği için. Yani telefonda 1-2 dakika konuştuk. Yani heyecanlandım ilk defa, yani Ali Başkanımız Ali Koç aradığına inanmadım tabii. Giymeye bile kıyamıyorum. Yani evimin en güzel yerinde çerçeveletip asacağım. Bir an olarak kalacak benim için her zaman. Bizi tabii Ali Koç orada kendi odasında ağırladı. İmzalı forma hediye etti. Çok imzalı forma hediye etti. Çok beğendiğini, çok güzel bir şey olduğunu, bu camianın ne kadar büyük olduğunu söyledi. İlk defa maç izledim. Güzel bir atmosferdi, heyecanlıydı, coşkuluydu. Fenerbahçe'ye olan sevgim şifasını dilemediğim bir hastalık gibi gitgide büyüyor. Çok güzel bir duygu. Sadece Fenerbahçeliler bilebilir bunu, bu duyguyu. Güzel bir andı, güzel bir duyguydu.